Belirtiyoruz. Kadın cinayetlerine ve çocuk istismarlarına karşı sessiz kalmayacağız. Haklarımızı savunmaya devam edeceğiz. Güvencesiz esnek çalışmanın kadınlar için dayanılmaz hale geldiği bu günlerde emeğimize, iş güvencemize sahip çıkmak için 1 Mayıs alanlarında olacağız. Savaşa hayır diyoruz. Barış için, adalet için, insanca yaşamak için mücadele ediyoruz. Laik, bilimsel ve demokratik bir eğitim için 1 Mayıs'larda alanlarda olacağız. 1 Mayıs'ta birlik olmak, mücadele etmek, dayanışma içinde olmak için sokaklara çıkıyoruz.